Dilaver.
Ajlan!
Dilaver aşkım. Kahveyi gömleğinize döktüm. Yandınız mı? Canım benim.
Arada kağıtlar vardı.
Ay canım benim. Ben geleceğim diye önlemini bile aldın ha?
Dilaver Bey, sınav kağıtlarını almaya geldim. Ay, çok pardon, rahatsız ettim.
Korkarım bu sınavı da iptal etmek zorunda kalacağız Melda hocam.
Haklısınız tabii bu şartlar altında. Evet.
Dilaver. Aşkım.
Gülme, gülme, komik bir şey mi gördün?
Bırak gülsünler çocuklar Dilaver. Demek ki aşkımızın yaydığı pozitif enerji onlarda gülücük olarak vücut buluyor. Ne güzel. İşte aşkımızın gücü.
Aşkın gücü, aşkın gücü. Aşkın gücü sayesinde kalmadı müdürün gücü.
Dilaver, hadi tut ellerimi. Tıpkı eski günlerdeki gibi kendi etrafımızda dönelim. Hadi Dilaver, hadi, hadi, hadi.
Ajlan, sen manyak mısın?
Aa, sen artık beni sevmiyor musun Dilaver? Kara battım, kör talihim. Nedir bu başıma gelenler? Aa!
Tamam, Allah kahretsin, ver elini hadi. Dön. Gülme kız.
Sınav hakkı olanlar engellenemez. Sınav hakkımız engellenemez. Sınav hakkımız engellenemez.
Gülmeyin yavrum.
Sınav hakkı olanlar. Melda hala.
Hı? Ne oldu sana?
Ya Melda hala, ben çok kötüyüm.
Anlat bakayım, ne oldu?
Ya ben hayatımda ilk defa birine beni duyabiliyorken ona seni seviyorum dedim. Bana ne dedi?
Ne dedi?
Bana ne dedi?
Ayşegül'cüm, sana ne dediğini ben nereden bileyim? Sen söyleyeceksin.
Ya anlamıyorsun Melda hala, bana ne dedi? Bana ne?
İşte bu hiç hoş olmamış. Acaba bunun sorumlusu kim?
Kim olacak? Tabii ki ben. Ya artık nasıl bir acı yok tatlısı yaptıysam, neyi fazla koyduysam.
Ayşegül'cüğüm. Sihir yapmak çok ciddi bir iştir. Yani öyle kitapta gördüğün gibi kafana göre sihir yapamazsın. Bilgi ister, dikkat ister, görgü ister. İşte bu yüzden sihir ehliyeti almanı istiyoruz. Bize danışmadan sihir yapabil diye.
Peki şimdi ne yapacağım?
Dedim ya, bir tek yolu var. O da üzerine sihirli tarçın serpiştirilmiş acılı Adana yedirmek.
İyi de ben bunu Selim'e nasıl yedireceğim?
Sen zeki kızsındır, bir yolunu bulursun. Bana bak, bu arada Tuğçe'ye de ineklik sihri yaptın değil mi?
Evet, bir de o var.
Neyse, onu geri döndürmek kolay. Bir bardak inek sütünü içireceksin, içirirken de aynı sihri yapacaksın.
Ya bazı sihirleri geri çevirmek ne kadar kolay, bazıları ise ne kadar zor. Yani ama bu haksızlık.
<laughs>
Gülmeyin Melda Hanım, gülmeyin Allah aşkınıza.
Melda hala bu ne? Melda hala bu kim?
Ay sorma. Dilaver Bey'in gizli bir hayran çıktı ortaya. Geleli 5 dakika oldu. Gizlilik mizlilik kalmadı. <laughs>
Ah, ah.
Duman, ajanı Dilaver'in üzerine göndereli ne kadar oldu? Şimdiye kadar kesin Dilaver'i bulmuş, aşkını ilan etmiştir. Benim arkamdan gizlice iş çevirmeye çalışan ve Dilaver'i elimden almaya çalışan Melda Hanımsa sinir krizleri geçirmiş, birbirlerine girmişlerdir. <laughs> Ay acaba hangisi hangisinin saçını daha çok yolmuştur?
Melda'nın saçına bir şey olmaz. O proteinli şampuan kullanıyor zaten.
Öyle mi diyorsun? O zaman dakika ve skoru alalım.
Ay Ayşegül, her yerde seni arıyordum. Haftaya fizik sınavı var. Hemen programlama yapalım. Ben diyorum ki ilk günler beşer sayfadan çalışmaya başlayalım ha? Hadi gel.
Alo Selda'cığım.
Duman sinir krizi geçirmiş gülüyor. Melda'cığım ne oldu hayatım, gülüyorsun, bir şey mi oldu?
Ay olay var burada Selda. Olay görmen lazım.
Hii, ne diyorsun, olay mı var? Aman Melda'cığım sen sakın olaylara karışma.
Vallahi karışmadım diyemem. Şu anda olayların tam ortasındayım.
Ah Melda'cığım niye karışırsın sen böyle olaylara anlamıyorum ki.
Yok, ben karışmadım. Sadece duruyorum. Ay bir anlatsam gülmekten ölürsün.
Anlat, çok merak ettim.
Şu senin Dilaver'in eski sevgilisi geldi okula.
Dilaver mi? Hangi Dilaver? Ha, o Dilaver. Ne olmuş o Dilaver'e? Sanki ben bilmiyorum neler olduğunu. Uzattıkça uzatıyor. Ha, güzelce söylese, kıskançlığımdan sinir krizine girdim, o kadının saçını başını yoldum dese, ben de rahatlasam. Böylece Dilaver de hayatındaki iki kadının manyak olduğunu fark edip, tek aklı başında olan insanın ben olduğumu fark etse ve gelip ayaklarıma kapansa. Ah ah.
Önce kadın Dilaver'le sarmaş dolaştı.
Ha?
Ya, yapma ya. Sen şimdi görünce çatlamışsındır kıskançlığından. Sen bir dakika ne yaptı dedin sen?
Dilaver'le sarmaş dolaştı diyorum.
Daha başka ne rezillikler yaptı bu kadın?
Koridorda el ele tutuşup döndüler de döndüler. Hatta hala dönüyorlar.
Ha, bir de senin etrafında hoplaya zıplaya topaç gibi dönüyorlar ha? Aşkını dağlara mı haykırıyor? Ha? Sen şimdi görürsün. Ha? Bunu nasıl yaparsın?
İnanmıyorum.
Beni kıskandırmaya çalışırken kendi tuzağına düştü.
Evet.
Dilaver'imle el ele tutuşup havuzun etrafında dönersin ha.
Selda
Gör bakalım.
Ben anladın mı?
Ay Selda.
Onu kimselere yar etmem.
Ay Selda
Selda hala. Selda hala dur.
Dilaver.
Dur Selda hala.
Götür beni Dilaver. Aşkımızı yaşayacağımız bir yere gidelim.
Durmayın beni. Ne yapacağız?
Aklı başında bir tek siz kaldınız. Alın götürün kaçırın beni buradan.
Buyurun Dilaver Bey gidelim.
Nereye?
Sen görürsün gününü.
Ya Selda hala yapma. Yap.
Ha, ben varken hayatta baş başa kalamazsın. Anladın mı beni?
Dilaver! Bir şeyler yapsana Dilaver.
Yapıyorum hayatım yapıyorum. Görmüyor musun? İstifa dilekçemi yazıyorum. Senin yüzünden bütün okula rezil oldum.
Ya Selda hala dur. Hani sessiz sakin duracaktın? Hani bir köşede sessiz sakin oturacaktın?
Ben köşede sessiz sakin oturuyordum. Ama bu kadın Dilaverim, Dilaverim, nerede benim semaverim diye buraya dalınca ben de ona daldım.
Selda dur.
Bırakacağım saçını, bırakacağım merak etme ama bir koparayım ondan sonra kopmuyor ki. Ya tamam Melda, yaptım bir hata ama en kısa zamanda telafi edeceğim merak etme. Arayıp bulacağım adamı, sihir yapacağım. Bütün her şeyi unutturacağım. Ya zaten aval aval bakıyordu. Bence ne olduğunu anlamamıştır bile. Hadi anladı diyelim. Anlatsa bile kimse ona inanmamıştır. İnan bana. Pardon canım. Üf. Alo?
Selda, kız benim ben Aydın, kuşum Aydın.
Aa, kuşum Aydın mı?
Ay kız bacım aşk olsun. Kedinle konuşuyorsun bana haber vermiyorsun. Bacım yeni bir programa başlıyorum. Evet, kedini ve seni davet edeceğim. Hep beraber oynayacağız bacım, göbekler atacağız.
Bilmem ki ablama sorayım bakayım. Ablam izin verirse gelir.
Sonrasına bacım Ahu ile Meriç gelecek, yarılacağız beraber. Merhaba abla. Benim hiç cadım olmadı biliyor musun? Ne güzel abla. Sopası da var uzun. Hayır! Çocuklar artık bana müsaade.
Ya.
Ama saat 12 oldu. Sabah bir sürü işim var.
Peki o zaman. Çok teşekkür ederiz Yavuz Bey.
Hı?
Ay yok ben dayanamayacağım. Öpeceğim, öpeceğim.
Aa.
Çok teşekkürler.
Hadi kendinize iyi bakın. Al benim harçlığı.
Daha ne var ne yok?
Hiç. Ne olsun?
Biz ders çalıştık değil mi bütün gece?
Bana sormayın, ben daha yeni geldim.
Doğru.
Of of of! Bakmadığım yer kalmadı. Bulamadım bir türlü.
Aa, ne oldu Selda hala, kim yok?
Şu dumanla konuştuğumuzu gören adam.
Ya boş ver Selda hala, bunun için üzüldüğüne değer mi?
Ben onun için üzülmüyorum ki Ayşegül.
Hı.
Sen dün gece Binbir Gece'yi seyretmedin galiba.
Hı.
Ben Onur'la Şehrazat'ın aşkına ağlıyorum. Of of! O ne aşk öyle. 595 yıllık hayatımda bana bir kez bile öylesi denk gelmedi.
Hala Şehrazat'la Onur'un aşkına ağlıyorsun değil mi?
Sen de mi?
Ben de.
Ay canım ablacığım ya.
Ay ben kaçırdım. Çok mu duygusal bir bölümdü?
Sorma. Bir de tam öncesinde arka sokaklar. Orada da Murat'la Zeynep'in aşkı.
Ay. Salı akşamları heba oluyoruz, heba.
Ah doğru. İşte aşk dediğin şey böyle bir şey olmalı.
Doğru. Çünkü o dizilerdeki aşklar ne kadar dolu dolu, yoğun yoğun, böyle damardan yaşanıyor. Oysa gerçek hayatta öyle mi? Kara kuru ilişkiler. Ah, dizi aşkı tadına en çok yaklaşan da herhalde Dilaver'le benim aşkım olmuştur dünya tarihinde.
Dilaver mi? Ferit demek istedin herhalde. <laughs>
Niye? Niye Ferit demek istemiş olayım ha? Benim Dilaver'le olan aşkımı kıskanıyorsun değil mi? Niye sen karışıyorsun? Çünkü Dilaver'de gözün var senin ve bunu açık açık belli ediyorsun.
Ay Selda, yine lafı döndün dolaştırdın nereye getirdin ha? Of neyse, senle tartışamam ben. Okula gidiyorum. Geliyor musun Ayşegül?
Ben çantamı alıp hemen geliyorum Melda hala.
Tamam.
Ya Selda hala, sana bir şey soracağım. Bu gerçek aşk dizilerdeki gibi olan aşk mı?
Sor. Tabii ki, tabii ki Ayşegül. Yani dizilerdeki aşk gerçek hayattaki gibi rutin değil. Sürekli inişler, çıkışlar, kavgalar, ayrılıklar, barışmalar, kavuşmalar, kıskançlıklar. Dolu dolu, yoğun yoğun. <laughs> Oysa gerçek hayatta en güzel görünen söz ya da davranışlar bile aynı şekilde tekrarlanmaya başladığında sıradanlaşıyor, sıkıcı olmaya başlıyor. Oysa sen televizyondaki aşk hikayelerini izlerken sıkılıyor musun? Asla. Böyle senelerce kilitlenip kalıyorsun ekrana. Oysa gerçek aşk bir süre sonra bitmeye mahkum.
Yani şimdi bizim Selim'le olan aşkımız bir gün bitecek mi?
Ne yazık ki.
Ama ben hiç bitmesin istiyorum.
O zaman dizi tadında yaşa aşkını.
O nasıl olacak?
Bu sihirli kumandayla aşkına dizi muamelesi yap. Sıkılmaya başladığın zaman şak basıyorsun, zaplıyorsun. Aşkına hareket geliyor, hareketleniyor. Hadi hadi, hadi git Melda halanı daha fazla bekletme. Hadi hadi.
Tamam. Sağ ol, görüşürüz.
Git git biz de Duman'la 340 milyonluk nafaka borcunu ödemek için dünyayı ele geçirme operasyonumuza devam edelim. Duman! Gittiler, hadi gel.
Nihayet senin de çenen düştü mü durmuyor Selda. Çak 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 çak. Sen konuşurken nafaka yazıyor burada bana.
Öf Duman, hadi gel.
Evet, yeni bir okul günü daha başlıyor.
Evet, yorucu, sıkıcı ve stresli.
Aa, okul dediğin ciddi bir yer Ayşegül. Hep eğlence olmaz ki.
Ama televizyon dizilerindeki okullar çok eğlenceli oluyor.
<laughs> Ayşegül, zaten yorucu ve stresli olan bir yeri tatsız ve sıkıcı göstermenin hiçbir yararı yok, değil mi? O yüzden dizilerde her şeyin eğlenceli yanlarını gösterirler.
Keşke bizim okulda televizyon dizilerindeki kadar eğlenceli olsaydı.
<laughs> O zaman hiçbir şey öğrenemeden mezun olurdun.
<laughs> Ama çok eğlenirdik.
Eğlenmenin de öğrenmenin de yeri var Ayşegül. Hadi yürü.
Peki.
Sen yine de çok şanslısın. Bak her sabah seni okulun kapısında elinde çiçekle bekleyen biri var. Günaydın.
Günaydın hocam.
Günaydın Selim.
Günaydın Ayşegül.
Dizilerdeki aşk öyle gerçek hayattaki gibi rutin değil. Sürekli inişler, çıkışlar, kavgalar, ayrılıklar, barışmalar, kavuşmalar, kıskançlıklar. Hepsi de böyle dolu dolu, yoğun yoğun. Oysa gerçek hayatta en güzel görünen söz ya da davranışlar bile aynı şekilde tekrarlandığında bir süre sonra sıradanlaşır, sıkıcı olur.
Ama ben hiçbir zaman sıkılmak istemiyorum bu aşktan.
Efendim canım?
Yok bir şey. Güzel oldu ama sanki biraz sesi yüksek. Evet.
Yeter artık her sabah çiçekle beklemeler. Evlen benimle Ayşegül, evinin kadını ol. Benimle evlenir misin Ayşegül? Aman Allah'ım. Aman Allah'ım, cevap bile veremiyorsun. Neden? Neden Ayşegül? <laughs> Neden?
Selim, yanlış anladın.
Yo, yo. Ben anlayacağımı anladım Ayşegül. Bırak beni.
Selim. Selim dur!
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.